Merhaba değerli yatırımcılar. Şimdi bu videoda genel olarak piyasanın e, yönüne bakalım. Neye yatırım yapalım, ne alalım, onlara bir şöyle bir e, bir göz gezdirelim. Şimdi hala Bitcoin'de e, sıkıntılı bir durum var. Bitcoin düşüşe devam ediyor. E, Bitcoin'e baktığımızda e, burada hala aşağı yönlü bir düşüş e, trendi mevcut. dört saatlik grafikler veya günlük grafiklere bakalım veya elli lot analizi yapalım. Hepsine şöyle bir bakmış olalım. Şuradaki düşen kanal yukarı doğru kırılmadıkça o da yaklaşık kırk dokuz bin seviyeler. E, kırılırsa elli altı bin ve üstü gelebilir ama kırılmadıkça aşağı yönlü e, bir hareket e, bekliyoruz. Şimdi şöyle <clears throat> şöyle yapalım. dört saatlik grafiklerde bakalım. Burada e, bir düşüş hareketi mevcut. Şöyle ki bir, iki, üç, dört, beşinci dalga. Şurası tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Aşağı doğru tekrar bir beş dalgalık bir düşüş. E, bu da muhtemelen otuz beş binlere veya biraz daha altına düşecek şekilde bekleniyor. Sonrasında tekrar bir yukarı doğru bir hareket, bir boğa sezonu e, şu an için e, gündemde. E, ama e, şöyle yapalım. Günlük grafiklere baktığımızda ne zaman alınır derseniz henüz bir giriş yapmak e, için uygun bir ortam yok. E, elli altı bin lira kadar bir yükseliş olabilir ama bunun devamı gelmesi için e, farklı şeyler lazım. Ama muhtemelen dediğim gibi e, Bitcoin'deki düşüş aşağılara devam edecek. De alış için beklemekte fayda var. E, beklediğimiz olay şuradaki tekrar alt seviyelere kadar bir düşüş, sonrasında yukarı yönlü bir hareket. Şu boşluğun muhtemelen dolması gerekiyor diyebiliriz. Peki neye yatıralım parayı? Yani şöyle göstereyim. Ee, gram altınla örneğin borsayı kıyaslayacak olsak, e, direncini gram altın kırdı. Borsada, yani gram altın borsaya karşı daha fazla bir muhtemelen getiri sağlayacak. Onun için burada hatta e, bir hızlı bir yükseliş daha olabilir. Borsadaki bir düşüş hareketi, e, özellikle gram altında da bir yükseliş yukarı yönlü ivmeli bir hareket meydana getirebilir. Cuma günü kapanışta borsalar çok düştü biliyorsunuz. Ee, Buradaki hareket sıkıntılı. Yani e, gram altının borsaya karşı getirisi şu an için daha iyi e, ve önümüzdeki günlerde daha e, fazla olacak gibi görünüyor. Bunun yanında gram altın S and P beş yüze dahi kıyaslayacak olsak buradaki uzun vade direncini şu alanda kırmış olması e, gram altında hala yükselişlerin olabileceğini gösteriyor. Şuradaki şöyle bir hedef var yukarıda. Hala daha yükselişlerin olabileceğini gösteriyor. Ee, gerçekten ilginç bir tablo. Burada e, şu seviyenin kırılmasıyla beraber direncin e, daha önce test edilmesi, sonra bir geri çekilme, sonrasında ise bunun kırılması ve retest yapması burada e, daha yukarıda e, yerinin olduğunu gösteriyor. Hatta biraz geri çekilmeler olabilir ama gram altında yükselişler devam edecek gibi e, duruyor. Altına baktığımızda altın yine kompozit çalışmalarda, yani dolara bağlı gücünü, bu altının ons fiyatı değil, yine bir kompozit çalışma. E, baktığımızda e, hatırlarsanız on altı Kasım'da trend değişimi demiştik. Burada bir dip yapmıştı. Buradan aldığı diple yukarı doğru çıktı. Tekrar denedi ama henüz bin sekiz yüz on ikiyi kıramadığı için altında bir hareket göremedik. Ama şurada ters bir omuz baş omuz formasyonu var. Eğer yukarı doğru kırarsa e, ons altında da yukarı yönlü bir şey gelecek. Çünkü enflasyon fazla. E, dışarıda Amerika'da veya Avrupa'da faiz oranları düşük olduğu için e, hisse senetleri zaten e, yüksek. Başka bu enflasyonist ortamda e, neye yatırım yapılabilir? Tabii ki altına. Şöyle yapalım. E, esas olay şu. E, burada onsun yükselmesi için, altının yükselmesi için yani e, borsalardan bir çıkışın, borsalardan altına bir kaçışın olması lazım. E, hatta şöyle yapalım. Kıyaslayalım, değil mi? Şunu yeni bölmede buraya açalım. Şimdi e, yukarıda mesela şu arada bir kırılma olduğunda onsta borsalarda tabii çöküş alanı bu. Bu onsun e, yükseldiği alanlar. Şimdi şurada şu alanda artık bir daralma var. Düşen bir trend var. Tamam. Şöyle yapalım.
Belki de şöyle düşen bir trend var. Fakat artık burada bir toparlanma da var. Yani üç defa şurada destek hattı denendi. Buradan yukarıya doğru onsun şu direnci kırması durumunda borsalardan kaçış, e, ons altına ise bir, e, sermaye girişi olacağı, e, mümkün gözüküyor. Şurada tam direncinde bakın. E, Cuma günü borsadan kaçışın göstergesi bu. E, Amerika'da ekside kapattı. E, şu hareket şu yukarı doğru bir ivmelenirse eğer, e, ons altına giriş, e, hızlanacaktır. Ve bu da, e, yani gram altını, e, fevkalade yukarı doğru çeker. E, yani dolar kuru yerinde kalsa bile gram altın fiyatları yukarı yönlü hareketine devam eder. Benim için esas tablo budur. Buradaki olay yukarı doğru kırıldığı takdirde borsalardan kaçış, borsalarda düşüş başladı demektir. Ons altına kaçış özellikle, e, hızlanacaktır diye bileceğim bir tablo. E, şeye baktığımızda dediğim gibi Bitcoin tarafına baktığımda, e, sürekli taradığımda düşeni kıranlar veya işte indikatör sinyalleri onlar bunlar şöyle bir baktığımızda, e, bazı işte coinler çıkıyor tek tük ama, e, yükselenler tek tük. E, mesela burada şöyle yapayım. Şunu kapatayım, aşağı gelsin. Diyeceğim, gelmedi. Şöyle yapalım. Mesela Hebar şimdi direncini kırdı ve gidiyor. Alarm verdi. Ama buna girmek işte ne olur? Girilebilir mi? Ona bakmak lazım. Mesela. Ama keyfi yok. Yani bizim biz alışığız biliyorsunuz. yüzde iki yüzler, iki x'ler, üç x'ler bizim için normal sayılır. Ee, şöyle yapalım. Mesela şimdi bu şu direncini kırarsa al sinyali verecek ama işte dediğim gibi tek tük çıkıyor. Yani bunların da kırılıp da hedefine gitmesi şu Bitcoin'den dolayı biraz sıkıntılı olduğu için Bitcoin'de işlem açamıyoruz ne yazık ki. Ee, şu anda yatırım yapılacak şeyler de belli. Ee, hemen hemen dediğim gibi E, altın fiyatlarını, özellikle ons fiyatlarına takip demiştim. E, borsadan çıkış olabilir demiştik. E, şu enflasyonist ortamda yatırım seçenekleri çok e, az. Onun için onları takip edeceğiz. Bitcoin'in zamanı gelecek mi? Bence gelecek ama şu an için aşağıda hedefleri var. Onları tamamlaması lazım. Oraları görmesi lazım. Oraları gördükten sonra tekrar e, güzel paralar kazanacağımızı düşünüyorum açıkçası. Evet, şimdilik bu kadar diyelim. Yine önümüzdeki videolarda görüşmek dileğiyle.